Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi hamur açacağız.
Lina'ya bugün hamur aldık.
Hamur aldım.
Hangi renkler? Mavi.
Ay ben basayım.
Hadi sen say bakalım.
Sarı,
Evet.
yeşilcik,
Evet. Turuncu.
turuncu değil mi ya?
Turuncu anneciğim.
Hayır.
Turuncu ve mavi.
Anne bu turuncu değil, kırmızı.
Kırmızı mı? Ben buradan turuncu gördüm. Ve mavi. Değil mi?
Evet, turuncu ve mavi.
Bir de ne aldık? Ve oyun hamurları için kalıplar.
Hadi anne rengi.
Lina'nın evde zaten çok kalıbı var. Ama biz bunları da aldık. Bunlarda sayılar var. Al bakalım kızım.
Aa, bu turuncu bir şey var. Böyle yormalı bir şey.
Evet, sen açmaya başla istersen.
Ben açamıyorum ki. Ben bunu açayım, sen bunu aç, olur mu?
Ben yardım edeyim mi sana?
Evet.
Ben yapayım. Bakalım. <laughs> Bizim dondurma kalıplarımız da var değil mi Lina'cığım? Değil mi aşkım?
Nerede? Nerede?
Ben onları dolapta veririm. Evet, mavi,
Evet. Evet.
turuncu, yeşil ve sarı.
Evet. Evet.
Çöplerini bana ver istersen, rahat rahat oyna.
Evet.
Olur mu? Ver yanındakini anneciğim.
Tamam şimdi.
Ver bir tane. Oradan tut, elini acımaz. Heh. Ver. Tamam. Hadi.
Bunlar gidelim mi?
Aç. Efendim?
Çok güzel, bunları gidelim mi?
Evet, oynayalım mı bunlarla? Neler yapıyoruz biz, anlatsana birazcık. Hamurlarla seninle.
Yoğurduyorum.
Dondurma yapıyoruz.
Evet.
Küçük kedicikler yapıyoruz. Oy, çıkmıyor bunlar. Oo, çıkar. Evet, çıkardım.
Ay şunu çıkartayım.
Tamam, turuncuyu da. Ama hepsini birleştirme, tamam mı? Ayrı ayrı yapalım.
Aslında şöyle açalım. Yoğurdalım, yoğurdalım, böyle koyalım.
Evet, bunu da koyalım. Yeşil. Çok güzel renkler. Hello. Evet.
Beraber bunlarla oynayalım mı?
Oynayalım. Hemen geliyorum.
Tamamdır.
Dondurma kalıplarını da vereyim mi? Bu da Lina'nın dondurma kalıpları.
Evet. Evet.
Hadi bakalım.
Ay bunu sen yoğurar mısın?
Tabii ki yoğururum. Bunları vereyim mi sana?
Ha?
Evet.
Evet.
Waffle kalıbı.
Bak bu da.
Dondurma. Evet. Arkadaşlarına göster.
Arkadaşlar bak. Böyle açılıyor.
Çok güzel. Bunları kim almış sana, hatırlıyor musun?
Sen. Hayır.
Ha.
Babam almıştı.
Evet. Sen çok seviyorsun diye. Hadi şimdi dondurma yapalım mı beraber?
Hayır ya, özür dilerim.
Tamam, ben yapayım.
Tamam.
Olur mu?
Ben açayım.
Aç bakalım.
Açtım.
Sen aç, bana yardım et. Çeşitli çeşitli yapalım mı?
Evet.
Gösterelim.
Bak kalp de varmış ya.
Çok güzel oldu.
Aslında evet.
Bakar mısın?
Şöyle ben koyayım mı? Hadi.
Bakın.
Evet.
Ne güzel bir dondurma kalıbı. Minik minik dondurma. Başka? Bir de maviden yapalım mı? İstersen burada yap anneciğim, orada kimse görmez. Gel yanıma. Gel bir tane.
Ay, şunu.
Yapıyorsun anneciğim?
O şimdi ben bunu nasıl yoğuracağım?
Yoğurt, yoğurt, çok yoğurt. Kocaman olsun.
Anne, ben de böyle yapamıyorum.
Efendim bir tane.
Bir tane daha böyle tabak var mı?
Vardır, hemen bakayım. Sen yap dondurmanı.
Ay bana da böyle yapar mısın?
Sen beraber yap. Şimdi 5 yaptık.
Ben böyle yapamıyorum.
Bekle, ben sana dondurma kasesi vereyim.
Bir de mavi yapar mısın bana? Bir de bundan.
Tabii ki yaparım. Ha, bir tane daha. Hadi bu sefer sen yuvarla. Ben de sana yardım edeyim.
Ben yuvarlamıyorum.
Beraber al.
Yuvarlayabilir miyim?
Tabii ki al. Yuvarla. Ben de yuvarlayayım. Evet, at içine.
Attım.
Bir tane daha yuvarlayalım. At.
Atayım mı?
Evet. Bunu da sen yuvarla. Yuvarla bir tane. Yeşilini de verir misin? Yeşili de yapayım.
Şöyle atayım mı?
Evet, doğru. Bunu da yap. Yeşili de yuvarla kızım. Küçük parça al. Küçük dondurmalar. Küçük küçük böyle yuvarla. Evet, bunu da koy. Dondurmanı bitirelim. Senin dondurman çok büyük oldu.
Vay. Waffle'ı aç istersen beraber bir de waffle yapalım mı? Çok güzel oldu. Göster nasıl yaptın. <laughs> Aferin Lina'ya.
Anne iki tane severim alabilir miyim?
Tabii ki. Hadi şimdi bir de waffle yapalım mı?
Evet. Aslında ben bunu biliyorum.
Biliyor musun?
Ama
Hadi bunu da yapalım. Ya iyice hamuru böyle yay.
anne bak bunu yapmadım.
Aa, orada da varmış. Ben bilmiyordum.
Çilek çilek.
Hadi bunu yay da waffle yapalım, süsleyelim, görsünler biz nasıl yapıyoruz arkadaşlar.
Anne iki dakika şunu alabilir miyim?
Tabii ki.
Şöyle şöyle karıştırabilir miyim?
Karıştır tabii ki. Bizim böyle bir hamur setimiz var.
Evet. Allah.
Ve dondurma kalıbı setlerimiz var. Yine bu dondurma kalıplarıyla kapatır bir tane.
Ay ver. Ver ya.
Yok, bunu kapat, hadi waffle olsun. Öyle iki taraftan olmaz ki.
Aa evet.
Tek taraf yapalım. Sonra üstünü süsleyelim.
Çünkü karıştır bunlar.
Evet, doğru. Sık güzelce, üstüne bastır. Güzelce waffle olsun. Bastır bastır.
Şimdi.
En çok gücünle. Bastır anneciğim. Aferin, aç bakalım. Uhu. Biraz da ben bastırayım mı? Biraz buraları boş kalmış sanki. Bastır. Dur şöyle yapalım. Evet, açalım.
Arkadaşlar.
Vay, çıkartalım. Evet.
Arkası da var.
Evet, hadi şimdi üstü öyle bastırma. Hadi şimdi üstüne küçük küçük çikolatalar koyalım. Hadi bakalım.
Allah.
Böyle. Minnacık minnacık süsleyelim.
<laughs> Çok sesli.
Evet. Harika oldu.
<laughs>
<laughs>
Anne çok iyi.
Çok beğendim bu waffle'ı. Çok güzel oldu. Sen yuvarla şimdi. Sen yuvarla. Yeşil de yapalım.
Ay baba böyle yapalım mı?
Yapalım hadi. Sarı bitti mi? Sarı hamurumuz.
Yok.
Aa, bence o kalsın orada.
Ama sonra bunları alacağız. Tamam mı?
Alırız.
<laughs>
<laughs> La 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 like it.
Like, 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 like it. Like, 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 like it.
La la like it. Al bakalım.
Like, like. Az mı oldu bu? Arkadaşlar.
Çok güzel oldu.
Allah.